Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Peugeot Expert Traveller aracına arka basamak veya diğer adıyla arka koruma ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Expert Traveller serisi otomobile arka basamak uygulaması yapıldı. Kutu içerisinden bir adet ana gövde ve araca montaj için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. Expert Traveller aparatları bir sağ ve bir sol olarak bulunmaktadır. Ürünün üç farklı opsiyonu bulunmaktadır. Siyah veya gri gövde, üzerindeki krom bölüm yapıştırmadır ve ekstra sipariş verilmektedir. Araca üzerinden de bulunan montaj yerlerine montaj yapılmaktadır. Araç delinmez ve kesilmez. dört milimetre kalınlığında sac malzemeden üretilmiştir. Diğer model yan basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri plastiktir. Arka basamakların araca özel bağlantıları ile montaj yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların yüz kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.